Merhaba arkadaşlar, Bim Market'in iki Ekim iki bin yirmi ürünleri çıktı. Tek tek ve net şekilde sizlere açıklıyorum. Ben Ahmet Şentürk, lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kumtel'den aspiratör geliyor. Fiyatı yüz kırk lira. Kumtel'den mini fırın geliyor. yüz altmış lira. bin dört yüz yirmi wattla çalışıyor. Ekmek pişirme özelliği var. sekiz bölmeli çift kapaklı dolap geliyor Naturlove'dan. Ebatları kırk sekiz nokta altı, yüz yetmiş dört santim, yirmi sekiz virgül sekiz santimetre. Fiyatı ise sadece iki yüz lira. Free Sound'dan Bluetooth speaker geliyor. altmış lira. Polosmart taşınabilir şarj aleti geliyor. otuz bin amperlik, üçü bir arada giriş sayısı var. iki tane U S B girişi var. yüz otuz lira. Mimilos katlanır masa geliyor arkadaşlar. yetmişe elli santim yüzeyi, yetmiş üç santimde yüksekliği var. Fiyatı elli lira. Modern avize Pera. Fiyatı seksen lira. Siyahı da var, beyazı da var arkadaşlar. seksen lira. Tablet mop temizlik seti geliyor elli liraya arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu hafta çeyiz haftası, iki Ekim'de çeyizlik ürünler var. elli yedi parça Güral Porselen'den on iki kişilik yemek takımı geliyor. Fiyatı bin lira. Berlin ikili düdüklü tencere geliyor arkadaşlar. yüz yirmi lira fiyatı. Çok şükür hepsi geliyor arkadaşlar bu hafta. Akel'den katmer ve gözleme sacı geliyor. bin beş yüz elli wattlık bu saç yüz yirmi lira. Glass in Love'dan brosilikat cam çaydanlık geliyor. Fiyatı yüz lira. Bir resmi daha var, onu da görelim. yüz lira fiyatı. Hisar Optima sekiz parça çelik tencere seti geliyor. Katalogdaki resmi bu arkadaşlar. Fiyatı üç yüz lira. Yakından görelim. Neymiş bunlar arkadaşlar? Tencereler bunlar. Fiyatı üç yüz lira. Lava yirmi iki santim döküm tencere geliyor yüz altmış liraya. altı parça granit efektli tencere seti geliyor. Fiyatı iki yüz lira Hisar'dan. Çelik çaydanlık geliyor arkadaşlar. Üst demlik bir litre, alt demlik iki litre. Fiyatı yüz otuz lira. Gene Hisar Optima'dan otuz parça Miami çatal kaşık bıçak seti var. iki yüz otuz lira. sekiz parça seramik çerezlik seti geliyor. Arden marka mermer desenli, fiyatı seksen lira.
Porselen yaldızlı altı kişilik fincan seti var. Gene mermer desenli altın yaldızlı, fiyatı doksan lira. Naturlav'dan geliyor. Ahşap tepsili seramik kahvaltı seti geliyor. Gene Arden'den arkadaşlar. beş parça seramik kahvaltı tabağı var. Bir kapağı var, bir de ahşap tepsisi var. Toplam yetmiş beş lira. Mermer desenli yirmi dört parça çatal kaşık bıçak seti var Naturlav'dan. Fiyatı yüz otuz lira. Rakle marka altın yaldızlı şerbet seti geliyor yeniden arkadaşlar. Bir şerbetlik altı tane bardağıyla toplam yedi parça. Fiyatı doksan lira. Rakle'den altılı altın yaldızlı ayaklı su bardağı altmış lira. Rakle'den altın yaldızlı çay seti geliyor elli üç lira. Rakle altılı altın yaldızlı meşrubat bardağı uzun bardaklar kırk lira. Rakle altılı altın yaldızlı su bardakları da kırk lira. Rakle altılı altın yaldızlı kahve yanı su bardakları otuz lira. Heyfer'den mermer desenli çelik çaydanlık yüz kırk lira. iki buçuk litre hacmi var. Chef's marka krep tavası yirmi altı santim yirmi üç lira. Sürbısa doğrama bıçağı. Çelik kalınlığı üç milimetre, ağız boyu on yedi buçuk santimetre, sap boyu on bir buçuk santimetre. Venge ağacından sapı var. Fiyatı otuz üç lira. Genel amaçlı bıçak var. Gene Sürbısa'dan. Venge ağacı sapı, çelik kalınlığı üç milimetre, ağız boyu yirmi santim, sap boyu on bir buçuk santim. Fiyatı kırk lira. Kolorina altı artı bir pasta servis seti kırk lira. Kolorina dik kenarlı cam tabak yirmi bir santimetre dokuz lira. Kolorina dik kenarlı cam tabak yirmi sekiz santimetre on üç lira. Rakle bardaklı başucu sürahisi değişik renklerde, fiyatı on beş lira. Güpürlü dertsiz masa örtüsü yüz elliye iki yüz on santim, fiyatı yirmi sekiz lira. Kolorina şık cam kaseler kırk santimetre çapında, fiyatı otuz lira. Kumaşlı metal ekmek sepeti yirmi beş lira. Mermer desenli fırça ve spatula seti on lira. Ahşap gövdeli mutfak aletleri yirmi lira. Ahşap görünümlü mutfak aletleri de geliyor arkadaşlar. altı liraya geliyor tanesi. Paşabahçe'den yağlık sirkelik ikili fiyatı on sekiz lira. Paşabahçe dikdörtgen tepsi yirmi üç lira.
Naturlove'dan üç katlı bambu sunum tabağı seksen lira. Arkadaşlar net görüntüsü bu. Bir de sunum şeklini görelim. İçerisine bisküviler, kuru pastalar koyulmuş. seksen lira. Biraz da üstten bakalım. Bakın nasıl görünüyor. seksen lira. Çelik standlı cam sunum tepsisi Glass in Love'dan geliyor. iki yüz elli lira. Nature Love'dan ikili silikon kenarlı bambu kesme tahtası kırk üç lira. Nature Love'dan bambu standlı porselen baharatlık ağaç gibi bir standı var. üç adet porselen baharatlık, üç adet bambu baharatlık kapağı, üç adet kaşığı var. Bu şekilde yetmiş lira. İnternette hemen benzer bir baharatlık buldum bakın. Bu şekilde görünüyor. yetmiş lira. Nature Love baharat öğütücü otuz lira. Benzeri de internette buydu arkadaşlar ama fiyatlar çok üstü bunlar. Çok uygun fiyatlı. Nature Love bambu tuzluk ve peçetelik seti elli lira. Soleil'den çift kişilik devresi takımı geliyor arkadaşlar yüz on lira. Çiçek desenli. Soleil'den tek kişilik devresi takımı seksen beş lira. Çizgili. Lateks taban halı seksene yüz elli santimetre kırk beş lira. Lateks tabanlı halı yüz yirmiye yüz seksen santim seksen lira. Kadın erkek jakarlı kadife bornozlar yetmiş liraya geliyor arkadaşlar. Metal dikiş kutu seti geliyor yirmi lira. Polo Smart'tan akım korumalı üç U S B girişli priz elli lira. Mermer desenli banyo seti elli lira. Üçlü kutulu nakışlı peçete on üç lira. Elbise modelli kurulama bezleri on beş lira. Kadın pançolar geliyor arkadaşlar on sekiz liraya. Değişik renkleri ve desenleri var. Saplı haraçlı fırça dokuz lira. Tekli kadife askı dört lira. Tekli ahşap askı yedi buçuk lira. Işıklı şarj kablo çeşitleri üç lira yetmiş beş kuruş. Yün yastık geliyor arkadaşlar seksen liraya. Çift kişilik yün yorgan da yüz doksan liraya geliyor. Tek kişilik battaniyeler yirmi üç lira. Sarar battaniyeden. Çift kişilik battaniyeler de yirmi yedi lira. Comfort Family sabahlık pijama seti. Daha önce bunlar gelmişti arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle şu gelecek, şu ürün. Fiyatı altmış beş lira. Lüks post halı altmışa doksan santim yeniden geliyor arkadaşlar. Fiyatı altmış beş lira. Casilda Home'dan geliyor. Lüks banyo basması kırk liraya geliyor. Üzerinde gül desenleri var. Saten hurç mega yirmi yedi liraya geliyor.
Jakarlı kadife yüz havlusu elliye doksan santimetre on lira. Jakarlı kadife banyo havlusu yetmişe yüz kırk santim yirmi iki lira. Velsoft pratik terlik kadınlar için on lira. Velsoft pratik terlik erkekler için on lira. Gelin terliği kadınlar için on beş lira olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Zaten gelin terliği kadınlar için olmaz mı? otuz yediden otuz dokuz numaraya kadar on beş lira. Sürtmeli büyük oyuncak motor on beş lira. yüz yirmi parça oyuncak blok seti Dede marka kırk lira. üç boyutlu karton evler geliyor on beş lira. Eğitici masal kitapları bir buçuk lira. Rafadan Tayfa boyama ve sticker kitapları üç lira yetmiş beş kuruş olmak üzere hepsi arkadaşlar BİM Market'e iki Ekim Cuma günü geliyor. Arkadaşlar hastayım kaç zamandır. Ağzımın bir kenarını hissetmiyorum, yüz felci geçiriyorum. O yüzden sesim anlaşılmıyor olabilir. Hepinizden özür diliyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize hayırlı, sağlıklı günler diliyorum.